Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün yeni başlayanlar ve reklam bütçesi az olanlar için bir reklam stratejisi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi reklamlara yeni başlıyorsanız bir kere öncelikle yapmanız gereken bir şey var. Listenizi güzel bir şekilde optimize etmek. Bu hem görsel içerik açısından hem de S E O açısından yapılması gereken bir şey. Çünkü açacağımız reklamlar arasında ilk sırada otomatik reklamlar var. Biliyorsunuz otomatik reklamlar listenizdeki bilgileri kullanıyor. Yani listenizde geçirmiş olduğunuz kelimeleri, listenizin içinde bulunmuş olduğu kategorileri hedefliyor. O yüzden listenizi güzel bir şekilde optimize etmiş olmanız gerekiyor. Satışa yeni başlıyorsam veya düşük bir bütçem varsa kuracağım ilk reklam otomatik reklamlar oluyor. Geldim reklam paneline, Create Campaign dedim. Sonrasında burada Sponsored Products'tan devam ediyorum. Burada geldim kampanyamı isim veriyorum. A B Sponsored Products veya Sponsored Products demenize gerek yok. Otomatik reklam çünkü bir tek Sponsored Products'ta var. Sonrasında bildiğiniz üzere her bir eşleme türünü ayrı ayrı açıyorum. Buradan geldim, ürünümü seçtim. Otomatik reklamı seçtim. Burada Set Bids by Targeting Group seçeneğini açıyorum. Loose Match, Substitutes ve diğer seçeneği kapatıyorum. Ve sadece Close Match ile önerilen bitle olabilir veya belirlemiş olduğunuz başka bir değerle olabilir. Geldim Close Match, reklamımın adını da Close Match yapmıştım. Aynı şekilde burada Dynamic Bids Down Only seçeneğini seçiyorum. Sonrasında burada arama sonuçlarının en üstünde göstermesi için yüzde yirmi beş fazla harcayabilirsin diyorum. Aynı ismi geldim buraya yapıştırdım. Bir portfolyonuz varsa portfolyo ekleyin, yoksa reklam oluşturup sonrasında da bir portfolyo oluşturabilirsiniz. Günlük bütçede yüz dolar verebilirsiniz. Ama bunu günlük düzenli olarak kontrol etmeniz gerekiyor. Yani beş dolar on dolar gibi bütçeler vermeyin. Bu reklamın performansını etkiliyor. Yani gösterim noktasında reklamı kısıtlamış oluyorsunuz. yüz dolar verip reklamı bid ile kontrol etmeniz gerekiyor. Yani reklamı bütçe ile değil bid ile kontrol etmek en doğrusu oluyor. Ve bu şekilde kampanyamı başlatıyorum. Sonrasında yine aynı şekilde geliyorum. Reklamımı yine açıyorum. Bu sefer Loose Match için açacağım. Yine ürünümü seçtim. Otomatik reklam. Bu sefer hepsi kapalı ve sadece Loose Match açık. Bu Loose Match biraz daha geniş hedeflemeleri hedeflediği için mesela buna sıfır seksen verdiyseniz buna biraz daha düşük vermeniz gerekiyor. sıfır altmış beş veya sıfır yetmiş verebilirsiniz. Yine aynı şekilde geldim, kampanya ismimi ona göre güncelledim. Yine arama sonuçlarının üstünü yüzde yirmi beş ve Down Only seçeneğiyle devam ediyorum. Ve kampanyamı başlatıyorum. Aynı şekilde bu diğer iki eşleme türleri için de Substitutes ve Complements kısmı için de ayrı ayrı reklamlar açıyorum. Ve başlangıç aşamasında, yani satışın birinci gününde toplamda dört tane kampanyam olmuş oluyor. Ve bunların her birisi otomatik reklam. Sonrasında ilerleyen günlerde geçeceğim diğer reklam çeşidi. Bunun için manuel kampanyalar başlatmamız gerekiyor. Bunun için öncesinde bir kelime araştırması yapmamız lazım.
Şimdi burada ben yine örnek ürünümle devam edeceğim. Mesela diyelim ki Kitchen Rugs satıyor olalım. Burada geldim, ürünümle ilgili bir kelime araştırması yapacağım. Ürünümle birebir alakalı, yani benim ürünüme benzeyen, tıpatıp aynısı olan bir ürün varsa, bir rakip varsa öncelikle onu buluyorum ve satışlarının da biraz iyi olmasına dikkat edeceğim. Çünkü o adamın hangi kelimelerden trafik çektiğine bakacağız. Mesela şöyle bir ürün var. Diyelim ki biz de böyle bir ürün satıyor olalım. Geldim buraya, Helium ten'den Keywords seçeneğine tıkladım ve bu listenin trafik çekmiş olduğu kelimeleri görüyorum şimdi. Evet, verileri yükledi. Görmüş olduğunuz gibi burada beş bin yedi yüz tane kelime var. Tabii ki bunların hepsini kullanamayız. Şimdi burada bu adamın birinci ve yirmi beşinci sırada olduğu kelimeleri görmek istiyorum. Bunu seçmemin sebebi, biliyorsunuz listelere gelen trafik kelimelerden geliyor ve insanlar kelimelerde bir arama yaptıkları zaman genellikle bir ve onuncu sıradaki, yani ilk on listeden alışverişlerini yapıyorlar. Tabii bunun yanında diğer detay sayfalarının altında gösterilen reklamlar vesaireler de var. Ama büyük bir çoğunluğu arama sonuçlarının ilk on sırasından geliyor. O yüzden biz de bu adamın ilk onda olduğu, ilk yirmi beşte olduğu kelimeleri görmeye çalışıyoruz. Böylece bu adamın satış çektiği kelimeleri biz de yakalayıp listemize trafik çekebiliriz. Yani temelinde böyle bir mantık var. Sonrasında burada aranma hacmi en az üç yüz olsun diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç yüz seksen sekiz tane kelime filtrelendi. Bunu biraz daha daraltıp yirmiye getirdim. üç yüz kırk beş kelime. Şöyle bir arama sonuçlarına göre, şöyle bir aranma hacimlerine göre sıralayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu adamın listesine trafik çekmiş olduğu kelimeler bunlar ve bu adamın organik olarak kaçıncı sırada olduğunu görüyoruz. Şimdi biz de bu kelimeleri manuel olarak hedeflersek, yani müşteri arama yaptığı zaman işte şu sponsorlu olarak görmüş olduğunuz gibi şu sonuçlarda çıkarsak yüksek ihtimalle bizim ürünümüz şu ürüne benzer bir ürün olduğu için, yani bu kelimeden arama yapıp bu ürünü satın alanlar bizden de satın alabilirler. Böyle bir tahminle bu insanların karşısına çıkmak istiyorum. Tabii burada fiyat, yorum sayısı, ana resim gibi etkenler var. Bunları zaten ilk başta söylemiş olduğum gibi güzel bir şekilde optimize etmiş olmanız lazım. Yani mesela bu adam kırk bin yorumla yirmi iki doksan sekize satıyorsa sizin fiyat noktasında bir en azından rekabete girmiş olmanız lazım. Şimdi burada hangi kelimeyi seçeceğim çok önemli. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu kelimenin iki yüz bin aranma hacmi var. Yani ayda iki yüz bin kişi, ayda iki yüz bin arama sonucu gerçekleşiyor bu kelimede. Yani trafiği yüksek bir kelime. Trafiğinin yüksek olması aynı zamanda rekabetinin de yüksek olduğu anlamına geliyor. Şurada hemen Competing Products kısmında bu kelimede kaç tane sonuç çıktığını da hızlıca görebilirsiniz. Şimdi burada kelimeleri seçerken bakmanız gereken ilk şey rekabet durumu.
Yani bu kelimede çok fazla aranma hacmi varsa bu kelimeye çok fazla reklam veren vardır ve bu kelimede çok fazla tık durumu vardır. Yani çok fazla reklamlara tıklanıyordur. O yüzden ilk aşamada, yani reklamlara daha yeni başlarken veya düşük bir bütçeniz varsa böyle yüksek hacimli kelimeleri, böyle rekabetin yüksek olduğu kelimeleri kullanmayı çok önermiyoruz. O yüzden biraz daha rekabetin düşük olduğu kelimelere bakıyoruz. Bir de yine aynı şekilde böyle e, kısa kelimeler, işte kitchen rug, kitchen rugs gibi e, kısa kelimelerdense biraz daha uzun kuyruklu kelimeleri hedeflemeniz daha güzel olur. Yani biraz daha aranma hacmi düşük olan kelimeleri hedeflemek daha güzel olabilir. Şöyle aşağılara iniyorum. Mesela şöyle bir kelime var. Kitchen floor mats üç. Mesela üç bin dokuz yüz aranma hacmi olan şöyle bir kelime var ve üç bin ürün rekabet ediyor. Şimdi bu kelimeye baktığınız zaman aslında kriterlerimizi karşılıyor diyebiliriz. Yani aranma hacmi çok yüksek değil. O yüzden rekabet çok fazla yüksek değildir. Ve aranma hacmi ve kelimenin satış sayısı biraz daha düşük olduğu için ben reklamla bu kelimede bir iki satış yakalarsam ürünümü hızlıca ilk sayfaya getirebilirim. Kriterlerimize uyuyor. Ama biz bu kelimemizi seçerken e, öncelikle bir ana kelimede belirlemiş olmamız gerekiyor. Mesela bizim ürünümüz Kitchen Rugs mı veya Kitchen Mat mi? Bunu belirledikten sonra mesela diyelim ki bizim ürünümüz neydi burada? E, Kitchen Mat. Bizim ürünümüz Kitchen Mat ise eğer bizim bu bulacağımız uzun kuyruklu kelimenin içinde Kitchen Mats kelimesinin geçiyor olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü biz bu uzun kuyruklu kelimede reklam verdiğimiz zaman eğer bir şekilde satış yakalamayı başarırsak bu kelimenin içinde geçmiş olduğu başka phrase kelimelerde de ve yine aynı şekilde bu ana kelimede ürünümüz yükselmeye başlıyor. O yüzden biraz daha bu kelimenin içinde geçiyor olmasına özen gösterelim. Mesela bu kelime öyle bir kelime. Aranma hacmi güzel, çok fazla rekabetli değil. Ana kelimemiz içinde geçiyor ve uzun kuyruklu bir kelime. Bu kelimeyi seçmeden önce son bir şeye daha bakıyoruz. Geldik buraya. Bu şekilde bir arama yaptık ve kimlerle rekabet edeceğimize hızlıca bakıyoruz. Mesela burada yirmi beş bin yorumlu bir liste çıkıyor. Yine aynı şekilde on bir bin, on beş bin, sekiz yüz kırk beş yorumlu bir liste var ve fiyat olarak da pahalı. Yani biraz daha kelimede çıkan sonuçları analiz etmemiz gerekiyor. Mesela bu kelime aratıldığı zaman bizim ürünümüzle birebir alakalı ürünler çıkıyor mu? Mesela şu evet alakalı. Şu biraz alakalı değil gibi. Yani yine kitchen mat ama. Ve yine aynı şekilde fiyat olarak rekabet edebileceğim şekilde olmalı. Mesela benim satış fiyatım eğer yirmi dört doksan ise ve hiçbir şekilde fiyatta rekabet edemiyorsam bu kelimede reklam verdiğim zaman kimlerin yanında çıkıyorum? Mesela on dokuz doksan, on dokuz yetmiş dokuz, on iki yirmi bu sonuçların yanında çıkacağım. Yani fiyat olarak rekabet oluşturmadığım listelerin yanında çıkacağım.
O yüzden mesela bu kelimeyi seçerken biraz daha fiyatın bana yakın olması veya benden yüksek olması önemli. Veya yine aynı şekilde yorum noktasında çok fazla yüksek yorumlu kelimeler çıkıyorsa yine nispeten yorum sayılarının daha düşük olduğu, daha küçük listelerin e, reklamlarının çıktığı kelimeleri bulmak daha önemli. Şimdi bu şekilde kelimelerimi buluyorum. Şimdi bu büyük bir ürün, büyük bir kategori. O yüzden yorum sayıları da çok fazla yüksek. Ben bunu örnek olması açısından yapıyorum. Yani buradaki temel mantığı anlarsanız siz de bunu kendi ürününüze göre uyarlayabilirsiniz. Diyelim ki şöyle bir kelimeyi buldum. Bu sefer yine aynı şekilde Sponsored Products. Sonrasında geldim. Ürünüm A B'ydi. Sponsored Products. Top Relevant ve bunları broad olarak hedefleyeceğim. Ürünümü seçtim. Bu sefer burada manuel seçeneğini işaretliyoruz. Kelime hedefleme diyoruz. Enter list seçeneğini işaretliyoruz. Diğer iki seçeneği kaldırıyoruz. Sonrasında buraya kelimelerimizi ekliyoruz. Burada bu kelime gibi, yani aranma hacmi düşük, rekabet edebileceğim, reklamlarımı gösterebileceğim dört veya beş tane kelime seçiyorum. Yine içinde kitchen mat'in geçtiği başka bir kelime. Mesela bunu seçiyorum. Sonrasında eğer ürünümle alakalıysa şu kelime rubber, yani kauçuk, bunu da yine seçiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir kelime daha seçeyim. Mesela evet, bu kelime yine güzel. Aranma hacmi düşük ve yıkanabilir diyor. Yine bunu da ekliyorum. Şimdi bunlara baktığınız zaman aslında her birisinin aranma hacmi çok düşük. Ama bunların aranma hacmini topladığımız zaman mesela bin dört yüz bunda var. bin sekiz yüz bunda var. iki bin, üç bin diyelim. beş bin diyelim. Ee, bir de şurada vardı. dört bin de burada olsa dokuz. on binlik aslında biz bir aranma hacmi olan e, kelimeyi hedeflemiş oluyoruz. Ki zaten düşük bütçemiz varsa veya reklamlara yeni başlıyorsak çok yüksek hacimli kelimeleri hedeflememiz mantıklı değil. Böyle küçük kelimelerle başlamamız gerekiyor. Seçmiş olduğum bu beş tane kelimeyi yine kendim burada seçmiş olduğum bid'le hedefliyorum. Sonrasında yine down only, yine bu seçeneği yüzde yirmi beş diyorum. Geldim, kampanyama ismini verdim. Yine günlük yüz dolar dedim ve reklamımı başlattım. Yine aynı şekilde bu beş tane kelimeyi broad olarak, freeze olarak ve exact olarak ayrı ayrı kampanyalar açtım. Yani toplamda üç adet de manuel reklam açmış oldum. dört tane de otomatik reklam önceden açmıştım. Toplamda yedi tane kampanyam olmuş oldu. Sonrasında bir de yine aynı şekilde top relevant diyebileceğimiz bu sefer ürün hedefleme reklamları açacağız. Yine geldim buraya. Bu kelimelerden birisini arattırdım. Bu sefer Helium tenin X-Ray aracından faydalanacağız.
Burada geldim en alta load more dedim. Biraz daha ürün yüklemesini istiyorum. Burada filtrelere gelip bazı şeyler yazacağım. Mesela yorum sayısı en fazla beş yüz olan, aylık minimum üç yüz tane satışı olan ürünleri göster. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi yorum sayıları düşük, üç yüz ve altında ve aylık satışları da üç yüzden fazla olan listeler var. Şimdi buradan aynı şekilde on tane benim ürünüme birebir benzeyen, mesela bu. Sonrasında, sonrasında bu. Böyle asinleri topluyorum ve gelip bu sefer yine Sponsor Products, ürünüm A B, Sponsor Products, Top Relevant ASIN ve bu asinleri de exact olarak hedefleyeceğim. Bunları baştan yüzde yirmi beş yaptım. Buraya yüz dolar girdim. Manuel hedefleme, ürün hedefleme. Sonrasında girmiş olduğunuz asinleri buraya yapıştırıyorsunuz ve exact olarak, bakın expanded değil, exact olarak işaretliyorsunuz ve bunları hedefliyorsunuz. Ve bu da sekizinci reklamım olmuş oluyor. Başlangıç için ve bütçesi düşük olanlar için böyle bir setup, yani giriş olarak böyle bir setup kurabilirsiniz. Tabii ki sonrasında bunları, e, sürekli olarak optimize etmeniz gerekiyor. Search Terms Report'u incelemeniz gerekiyor. Raporlardan çıkan pozitif kelimelere tekrardan ayrı bir kampanya başlatmanız gerekiyor. Yani sonrasında bir optimizasyon süreci başlıyor. Ve yine aynı şekilde bu açmış olduğunuz reklamlar direkt gösterim almayabilir. Günlük olarak girip gösterim aldığından emin olmanız gerekiyor. Yeterince gösterim ve tık alana kadar artık satışları ve A C O S değerlerini kontrol ederek reklamları optimize etmeniz gerekiyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.